Ay. Şimdi.
Niye ben girdim?
Çok güzeldi lan o. Apache'ydi değil mi?
Evet.
Abi iki tane creeper, bir tane iskelet. Bir tanesi gitti. Şunu kırarsam daha rahat şey eder miyim oraya? Dur, dur, dur.
Orada iskelet.
Aha gitti. Creeper var bir tane daha. Dur.
Şuradan alacağım ben.
Alabilir misin? Geliyor. Sana doğru yöneldi.
Gelsin gelsin.
Geldi. Dur lan pat. Aa, oğlum!
Aa. <laughs>
Ver ver şeylerimi, itemlerimi ver.
Al al.
Ne var oğlum? Bir sürü şeyim vardı lan hatta. 100 çeşit şeyim vardı benim orada.
Al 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 al. Bu ne ya? Silikon.
Silikon o. Silikon güzeldir. Silikonu ben almadım gerçi ama dur dur çaktırma. Tamamdır, aldım onu da.
Silikon ben onu ben de almadım. Kim aldı acaba?
O zaman ben almışım demek. Ben ne aldığıma... Aa pardon, onu ben almış olabilirim. Dur şimdi. Hoba. Önce sen bir... Hocam önce seni. Kabılım vardı benim. Kabıllarımı çalmış. Oç.
Kabul. 44 tane var, vereyim.
Dur dur. Oğlum nereye yıkatsam şey çıkıyor. Demir çıkıyor. Oba. Oba. Bu video çok uzun olacak ha.
Evet. Şu an kulaklık böyle beynimin üstüne baskı uyguluyor.
G230'lar öyle abi. Belli bir süre sonra acıtıyor.
Evet.
Yani onu şeyden yapıyorsun. Kenarlardan kısıyorsun. Pardon. Allah. Allahu Ekber. Orkan. Bir ışık ya.
Neredesin?
Yine aynı yerdeyim. Bir ışık.
Geldim.
Bir ışık koy şuraya. Heh. Eyvallah.
Senin torçların bende sanırım.
Evet öyle.
Al. Verdim.
Aldım.
Burası cennete çıkıyor hocam. Vallahi da burası cennete çıkıyor. Şş, gelsene bir bak bir. Gece olmadan gel bak. O suyun oraya.
Geliyorum. Koşuyorum. Geldim.
Gel bir. Gel oradan geç hemen. Bir gel bak, burası cennete çıkıyor. Gel bir gel.
Ah.
Siktir.
<laughs> Evet, yine ben almadım. Evet. Eşyaların yine bende.
Geri ver. <laughs> Dur şu suyu kapatmayayım bari ya. Dur dur. Patladı mı benim eşyalarım?
Yok. Patlamadı.
Bazı itemler şey oluyor ya. Oba. Tamamdır. Sen at, ben alıyorum. Torç falan öyle önemli şeyleri de. Kafayı nereden buldun?
<laughs> Evet.
At da at.
Şöyle.
Kafayı nereden buldun lan?
Yerden.
Yerden mi?
Evet. Senin miydi?
Yo. Koy da koy. Heh.
Şöyle. Bende hiçbir şey yoktu. Ben direkt atayım.
Ne varsa at işte.
Şöyle. Şunlar da senin sanırım. Evet.
Yok, onlar benim değil. Name tag kullanmam ben. Bana torch yeterli. Dur lan. Heh.
Oh. Bu ne ya? Çok merak ettim yukarıyı.
Cennet oğlum. Bak buraya yakında bir yerde, çok yakında bir yerde slime var. Burayı TNT'lerle patlatacağım. Kabul. Kabul yok mu? Orkan, evet Orkan buraya gel çabuk.
Geliyorum.
Çabuk ama yani acil. Burada iki tane birden slime çupuk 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 gidiyor.
Evet. Telefon düştü.
Sen telefonu niye düşürüyorsun? Begüm mü yine?
Bilmiyorum. Yok.
En son bana engel basmıştı.
Evet. Za. Çok merak ettim yukarıyı ya.
Oğlum burada şey var. Slime var, sen ne diyorsun? Bir yere çıktık, dur.
Uzaklaşıyoruz.
Yok, ben burayı tanıyorum galiba. Yok, yakınlaşıyoruz aksine.
Burada burada.
Nerede? Kırsana orayı.
Bakayım.
İyicene kır orayı. Slime var orada.
Hissediyorum.
Zombi de var. Orada bir maden var. Sen orayı aç abi. Biz oradan işimiz düştüğü zaman geliriz alırız.
Çok yaklaştım.
Hala mı çok yaklaştın?
Evet. De. Daire çiziyorum ben sanırım.
Üste alta mı kassak? Ben burada TNT patlatacağım.
Zombiyi buldum.
Zombinin orada slime da vardır.
Dur. Çok yanlış geldim ben ya.
Ben şu anda maden kasıyorum.
Ben bizim eski madene geldim. Döndüm döndüm.
O nasıl oluyor lan?
Hiç anlamadım ya.
Evet
Aa, Creeper. Aa, patladı.
Evet <laughs> belli oluyor. Üstüme kasayım azıcık. O sen misin? Aha buldum. Vallahi da buldum. Burada lan.
Yukarıdalar mı?
Evet. Dur bekle sen. Bekle dur. Dur sen dur. Kırma kırma sakın. Dur. Sakin ol sadece. Tamamdır.
Oo.
Bırak gelemez o buraya. Tamam bırak bırak. Gel işimize devam edelim. Yukarı çıkıyorduk.
Evet. Büyüğünden.
Zaten onlar hep büyük oluyor Orkan.
Bir de küçük küçük oluyorlar ya.
Onu dövünce elde ediyorsun.
Evet.
Lan buradaymış bak. Buradan da gözüküyor. Dıştan da gözüküyormuş yani. Aha. Tamamdır. Ben üstten dövüyorum bunu. Lan vurdu bir tane. İt oldu it. Aha Orkan. Bölündüler lan. 3 tane oldular.
Aa. <laughs>
Büyüyorlar ha. Ne boktan bir şeydir. Yani elle bölmeyeceksin galiba öyleydi. Bakayım dur. Evet. Elle böleceksin aynen. Şeyle bölmeyeceksin.
Her yerden zombi kafası geliyor bana.
Bana da versene bir tane.
Dur. Zombi kafası değilmiş.
Neymiş?
Şey. Slime ball.
Slime ball ha. Onu versene bana.
Atıyorum aşağıya.
Aşağı aşağı mı? Aşağı.
Evet.
Sen aşağıda mısın?
Ben tepedeyim.
Neredesin ha? At. O sana nasıl geldi ben onu anlamadım da. Dur ben ineyim aşağı. Aşağıda maden de var.
O yeşil şey nerede? Uranyum gibi bir şey.
Yeşil. Hangi?
Hangi? Hanginin gerçeği hangiymiş ha?
Evet. Hangi?
Yani, aynen.
Hangi yeşil?
Adama bir şey dersen anlamaz da nasıl der ya. Nasıl?
Ah.
O anda basbaya demek istiyorum ya cidden. Düşünsene bak, biri sana soruyor nasıl? Basbaya. Dümdüz.
Evet.
Yol yani. Ak git. Lan.
Gündüz olmuş.
Gündüz mü olmuş? Abi ben onu zaten anlıyorum. Dur.
Ben dışarı çıktım.
Evet. Çok garip şeyler bulmaya başladım ben. Evet. Petrol buldum. Dışarı mı çıkıyor orası?
Evet.
Ha, tamam.
En yukarısı dışarı. Ama deniz değil.
Neresi?
Denizin kenarı.
Bizim evi bulabilir miyiz?
Eve bayağı uzak.
Bizim evi bulabiliyor muyuz?
Bakayım. Harita neyle açılıyordu?
Ya harita zaten sağ üstte var da böyle ağaçlık bir kısım.
Büyük harita.
Evet, bizim eve varılıyor. Yakında.
Evet.
Minimap'ten bulabiliyoruz.
Me.
Kesme onları.
Neden?
Onları tıraş edeceğiz şey. Wool lazım bize. Onları öldürürsen şey olur. Bir daha şey.
<laughs> İnekleri öldürüyorum zaten.
Ha, inekle. Onları da çiftleştiriyoruz Ege. Ay Ege diyorum. Orkan.
Evet. Olsun. Et lazım şu an. Et önemli. Şu an evin yanındakileri öldürmüyorum.
Senle de şey gibi olduk ha.
Uzakta.
Var ya, bir akraba gelir. O akrabanın adını, o akraban yanında olduğu sürece o akrabanın adını şey yaparsın ya.
Evet.
Sonra başka bir akraba gelir.
Mesela
O başka bir akrabanın adını diğer karıştırırsın. Dur. O petrolden yüzemez ya. Bırak onu. Ben neredeyim şu an ya? Bu bizim su mu? Aynen. Evet, burası Stairway to Heaven. And she's buying a stairway to heaven.
evet.
Biliyor musun onu?
Tabii.
Led Zeppelin. Zeppelin. Bak Zeppelin. Zeppelin değil de Zeppelin. Led Zeppelin.
Kayboldum.
Vallahi mı?
Kaybolmadı.
Yukarıda minimap var bak.
Tamam.
Orada Valley'e doğru yol al.
Bakıyorum da işte görünmüyor. Sorunu.
Minimap mi gözükmüyor?
Valley.
Valley orada kıpgri. Solucan şeklinde. Dear Lady Can you hear the wind blow? 'Cause you don't know. Güzel parça lan. Canım çekti. Videodan sonra dinleyeceğim.
Evet.
Şöyle yukarı çıkayım da. Sonra seni... Lan! Çıkamıyorum. Tamamdır. Şurada bir yemek yiyeyim. Nefesleneyim. Tamamdır. Koy aşağı.
Açlıktan ölüyorum.